Sevgili dostlar, tarih dündür, bugündür ve gelecektir. Geçmişini bilmeyen, tarihinden güç almayan milletler açıkçası bu insanlık serüveninde, dünya serüveninde rotasını doğru çizemezler, hedeflerine varamazlar, güçlü ve kudretli olamazlar. Onun için tarih mühim. Evet, Lalegül T V yeni yayın dönemine son derece güçlü programlarla başlıyor. Ben öncelikle Lalegül T V'ye bu yeni yayın döneminde başarılar diliyorum. Ve bizim için de hasret bitiyor. Tarih ve İnsan programı yirmi dokuz Eylül Salı günü saat yirmi kırk beşte sizlerle birlikte. Evet, her hafta salı günleri yirmi kırk beşte sizlerle birlikte olacağız. Gerçek tarih, doğru yorum. Beraber ve canlı bir şekilde programlarımızı işleyeceğiz. Sizler soracaksınız, bizler cevaplayacağız ve inşallah tarihten ibret almaya, tarihten ders çıkartmaya devam edeceğiz sevgili dostlar. Bir kez daha yeni yayın dönemimizde Lalegül T V'ye ve bütün dostlara hayırlı olsun diyorum. Muhabbetlerimi sunuyorum. Buluşmak üzere inşallah.